Will you at least try to make an effort with the boy?
If it'll shut you up, I'll try. But fathering ain't nothing I know about.
Jack Marston. Look at me. Look at me. In the eye. You been crying? Why? Why?
Don't know.
Well, listen to me. Don't waste your life worrying about people who don't care about you.
Hey, look at this.
And what?
This necklace I made.
Necklace?
For Mama.
Sure.
What a fine young man. And in such complex circumstances. Agent Milton, Agent Ross, Pinkerton Detective Agency, seconded to the United States government.
Where's my goddamn son? Where is he? Where's my son? They took him, didn't they? They took my son.
Who took him?
We think the Braithwaite woman took him.
Oh.
Kieran saw a couple of fellows sound like Braithwaite boys.
Where's my son? If anything, uh, where is my son, Dutch Van der Linde?
We will find him, we will bring him back to you, and we will kill any fool that had the temerity to touch one hair on that boy's head. Abigail, you have my word.
Just get me back my son.
Eat that?
Come here, you silly boy.
No! Uncle, please!
You stay out of trouble, John.
Excuse me. You Edgar Ross?
Az önce izlediğiniz Red Dead Redemption hikayesinin final sahnesiydi. Doğduğu andan itibaren bir çete ailesinin içinde büyümesine ve babasının ölümüne tanıklık etmesine kadar geçen sürecin sonunda Jack Marston nihayet intikamını alır ve babasını vuran adamı öldürür. Peki bundan sonra ne olur? Jack nereye gitti ve günlerini Beecher's Hope'ta yaşamaya devam mı etti? Rockstar Games bu olaydan sonra Jack'e ne olduğu konusunda hiçbir resmi açıklama yapmadı. Ancak bu konuda teoriler yürütebiliriz. Bugünkü videomuzda Jack'e ne olduğuna dair seçtiği meslekten ölüm tarihine kadar tüm popüler teorileri ele alacağız. Son olarak Jack Marston'ın psikolojisini inceleyeceğiz ve R D R üç hakkında konuşacağız. Tema olarak hayatı boyunca yaşadıklarını ve bu olayların ruh sağlığı üzerindeki olası etkilerini göz önünde bulunduracağız. Başlamadan önce bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hala videoları izleyip de kanala abone olmayan arkadaşlarım var. Lütfen rica ediyorum. üç yıldır dört yıldır R D R iki videoları yapıyorum. Artık elli K olalım. Haydi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
Özgürlük Savaşçısı teorisi. Jack'in Edgar Ross'u öldürüp bir silahşöre dönüşmesi, ardından Birinci Dünya Savaşı'nda savaşması hakkında pek çok teori var. Bu havalı bir fikir gibi görünse de Jack'in yetiştiği değerlerin tamamen zıttı olduğunu düşünüyorum. Jack hükümetten nefret eden, kanun adamlarını öldüren ve kanun kaçağı olan suçluların arasında büyüdü. Babasının tam da bu adamların, yani hükümet tarafından öldürüldüğünü de unutmamak gerekir. Bu durum Jack'in herhangi bir savaşta en azından bir Amerikan savaşı için savaşmayacağına inanmak için yeterli bir sebeptir. Bir Reddit gönderisinde Jack'in aslında Meksika devriminde savaşmış olabileceği tartışılıyor. John Marston'ın hikayesinin büyük bir kısmını Bill ve Javier Escuella'yı yakalamak için Meksika devriminde geçmesi göz önüne alındığında bu aslında biraz mantıklı görünüyor. Yazar teorisi. Jack Marston'ın Red Dead sonrasındaki hayatı denince bu teoriden bahsetmesek olmazdı. Bu muhtemelen en popüler teoridir. Birçok kişi Jack'in her iki oyun boyunca kitap okumaya olan belirgin tutkusu nedeniyle sonunda bir yazar olduğuna inanıyor. Henüz dört yaşından itibaren hikaye kitapları okuyordu ve tüm Red Dead oyunları boyunca Jack'i elinde bir kitapla görmek mümkün. İnsanların bu teoriye inanmasının bir başka sebebi de G T A beşte C. Marston tarafından yazılmış Red Dead adlı bir kitabın bulunmasıdır. Buradaki C. Marston'ın Jack olduğu düşünülür. Ancak bu durum biraz şüpheyle karşılanmalıdır. Çünkü muhtemelen geliştiricinin bulmamız için bıraktığı bir easter egg'ten ibarettir. Bunun sebebi o kitabın hemen yanında H. Potter tarafından yazılmış American History adlı başka bir kitabın bulunmasıdır ki bu Harry Potter'a açık bir göndermedir. Eğer bu mantığı kullanırsak G T A evreninde gerçek bir Harry Potter'ın da var olması gerekirdi. Ayrıca G T A beş Red Dead birden sadece birkaç yıl sonra çıktı. Yani geliştiricinin eski oyunlara atıfta bulunmaları çok doğal. Jack'in bir yazar olmadığını söylemiyoruz. Hatta bunun en doğru teori olduğunu düşünüyoruz. Ancak kanıt olarak G T A'daki bu easter egg'leri kullanılmaması gerektiğine inanıyorum. İntihar teorisi. Bu pek fazla insanın konuşmadığı bir teori. Bunun için Jack Marston'ın ruh halini incelemeye başlayacağız. Çoğu kişi Jack Marston'ın tüm çete üyeleri arasında en iç karartıcı sonla karşılaştığı konusunda hemfikirdir. Evet, hayatta kalmıştır ama aynı zamanda bir insanın yaşayabileceği en ağır acılara maruz kalmıştır. Hayatı boyunca korku içinde yaşamış, çocukluğundan beri silahlı çatışmanın ortasına kalmış ve babası evden her çıktığında onu bir daha göremeyeceğinden korkmuştur. Sonunda hem babasını hem de Uncle'ı aynı gün hükümetin elinde kaybetmiştir. Kısa bir süre sonra da annesini kaybetmiştir. Jack'in değer verdiği ve sevdiği herkes artık ölüdür. Tüm bunları yaşadığında henüz yirmi yaşında bile değildir. Bu kadar kısa sürede yaşanan bunca olay onda ciddi bir saldırganlık ve travma bırakmış olmalı. Bu durum oyunda Jack'i kontrol ederken söylediği bazı repliklere de yansımaktadır.
I've got nothing to live for anyway. Blame my parents. I do. Looks like I'll be joining my pa in hell.
Bu durum The Punisher filmine bir paralellik gösterir aslında. Frank Castle ailesinin ölümünden sorumlu olanları öldürerek hedefine ulaşır. Tanıdık geliyor değil mi? Sonunda Frank Castle intihar etmeye çalışır çünkü artık bir amacı kalmadığını hisseder. Evet, intikamını almıştır ama buna değmiş midir?
Jack Marston ona yıllarca acı ve keder veren adamı öldürür ama henüz tatmin olmamıştır. Ailesi hala ölüdür ve o hala hayattadır. Muhtemelen tüm o kötü anıları tetikleyen çiftlikte tek başına yaşamaktadır. Edgar Ross'u öldürmek hiçbir şeyi çözmedi. Aksine uzun vadede onun için muhtemelen daha fazla sorun yarattı. Kendi söylediği gibi yaşamak için bir nedeni kalmadığını hissettiğine göre Jack'in kendi canına kıymış olması ihtimal dışı mıdır? Peki R D R üçte olabilme ihtimali var mı? Biraz da bunu konuşmak istiyorum. Belki de sizlerin çok yanıldığı bir mevzu bu arkadaşlar. R D R üç hakkında henüz bir resmi duyuru olmasa da Jack Marston'ın bu oyunda yer alma ihtimali oyun dünyasında en çok tartışılan konulardan biri. Rockstar Games'in hikaye anlatıcılığı alışkanlıklarını ve serinin zaman çizelgesini göz önüne aldığımızda Jack'in R D R üçte olma ihtimalini üç ana senaryo üzerinden değerlendirebilirim. Birincisi Jack Marston hikayesinin devamı. Bu senaryoda Jack ana karakter olur ancak burada büyük bir engel vardır. Zaman dilimi. R D R bir bittiğinde yıl bin dokuz yüz on dörttür. Vahşi Batı artık resmen bitmiş, Birinci Dünya Savaşı başlamış ve modern dünya, arabalar, otomatik silahlar, uçaklar gelmiştir. Eğer oyun bin dokuz yüz yirmilerde geçerse bu bir western yani kovboy oyunu olmaktan çıkar ve daha çok bir mafya ya da suç dramasına dönüşür. Bu da serinin ruhuna aykırı olabilir. İkinci ihtimal serinin tamamen geriye gitmesi. Yani hayranların büyük bir çoğunluğu R D R üçün bin sekiz yüz yetmişler veya bin sekiz yüz seksenlerde yani Vahşi Batı'nın en görkemli, en vahşi olduğu dönemde geçmesini istiyor. Jack'in durumuna bakarsak da eğer oyun bu tarihte geçerse Jack ya henüz doğmamıştır ya da beşikteki bir bebektir. Bu durumda onu ana karakter olarak değil, belki hikayenin sonunda küçük bir çocuk olarak tekrardan görebiliriz. Bu senaryoda muhtemelen Van der Linde çetesinin kuruluşunu, genç Dutch, Hosea ve Arthur'un tanışması olabilir veya tamamen yeni bir karakterin hikayesini izleyebiliriz. Üçüncü senaryo olarak da yazar Jack. Rockstar Jack'i oyunun anlatıcısı veya yaşlı bir karakter olarak kullanabilir. Oyun yine geçmişte bin sekiz yüzlerde geçer ama biz hikayeyi Jack Marston'ın yaşlılığında yazdığı bir kitaptan veya anılardan dinleriz. Bu Jack'in yazar olduğu teorisini de güçlendirir bir bakıma ve karakteri doğrudan aksiyona sokmadan seriye dahil etmenin en zarif yolu bu olur bence. Jack'in bin dokuz yüz doksanlara kadar uzun ve mutlu bir hayat sürdüğünü söyleyen pek çok makale olsa da bunların hiçbiri onaylanmış değildir. Jack'e ne olduğunu Rockstar dışında kimse bilmiyor. Jack'in akıbetini bir gün öğrenecek miyiz? Sadece umut edebiliriz. Ama o zamana kadar teoriler üretmeye devam edeceğim. Sonuç olarak Jack Marston, babası John'un ve Arthur Morgan uğruna canlarını verdikleri o aydınlık geleceğin bir sembolü olamadı. Aksine kaçmaya çalıştıkları o karanlık döngünün kurbanı oldu. John Marston oğlunun eline silah değil kitap yakışsın diye kendini feda etmişti. Ancak Jack, Edgar Ross'un tetiğini çektiği o son anda aslında sadece bir adamı değil babasının hayallerini de öldürdü. Jack'in hikayesi Vahşi Batı'nın son kanıtının modern dünyaya ayak uyduramamasının hikayesidir. O ne babası gibi bir çiftçi olabildi ne de hayalindeki o masalsı kahramanlara dönüştü. O geçmişin hayaletleriyle yaşayan, gelecekte ise yeri olmayan, Tarihin tozlu sayfalarında kaybolmuş son silahşördür. Belki bir yazar olarak acılarını kağıda döktü, belki de bu ağır yükün altında ezilip sonsuz bir sessizliği seçti. Ancak kesin olan tek bir şey var. Jack Marston silahların sustuğu ama vicdanların konuşmaya başladığı o yeni dünyada her zaman yalnız bir yabancı olarak kalacaktır. Peki sizlerin düşüncesine yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız da kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bana katıldan destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, iyi oyunlar.